Herkese merhaba. Bu videomuzda kısacık bir meditasyonla birlikteyiz sizlerle. Bu meditasyonu ben kendim hazırladım. En başından da söyleyeyim ki meditasyon yaptırma konusunda ya da bu işin derinliği konusunda bir uzman değilim. O nedenle birazcık böyle kalbimden, ruhumdan gelerek hazırladığım bir şeyi sizlerle de paylaşmak istedim. O nedenle bu açıklamayı da yapma gereği buldum. Şimdi bugün sizlere ofisin kozmik odasından ve koçluk odasından sesleniyorum. Umarım buranın enerjisi de sizlere geçer ve güzel, böyle sizlere katkı sağlayabilecek bir meditasyon sunmuş olurum en azından. İnşallah bu meditasyonu yaparsanız sonrasında kendinizi tam da niyet ettiğimiz gibi meditasyonun da başında hayli huzurlu, dingin, rahat hissedersiniz. Şimdi birazdan da bir müzik açacağım arka plana ki o da bizi rahat rahat içimize doğru döndürebilsin. Ve burada kendi hazırlamış olduğum meditasyonla alakalı olarak şeyi okuyacağım sizlere. Şimdi sayfalara ayırdım ki çok ses yapmayalım meditasyon esnasında. Sizlerden ricam meditasyonun başında mesela ocakta şu anda yemeğiniz varsa yemeğinizi pişirin, ondan sonra gelin isterseniz. Çünkü zihnimiz hani ocağı kapattım mı yemeği birazdan altını kapatmam lazım ya da işte bir şey de olmasın yani dışarıdaki bir şeyde. Böyle hayli rahat olduğunuz bir an ve zaman dilimini ayırın lütfen bu meditasyon için. Şimdi öncelikle en başından da bir hatam olursa, bir yanlışım olursa, dil sürçmesi vesaire affola diyorum. Şimdi dilerseniz meditasyonumuza yavaş yavaş geçiş yapalım. Zaten orada da sizi yönlendireceğim. Böyle en dingin olduğunuz alana, dilerseniz bir koltuğa, oturma odasına ya da yatak odanıza geçebilirsiniz. Hafif de loş olursa içerisi çok daha iyi olur sizler için. Daha derinlerinize gidebilmenize destek sağlar. Yavaş yavaş başlayalım. Müziğimizi açalım. Evet, başlıyoruz. Şimdi burada seninle birlikte bedeninde, zihninde ve ruhunda var olan ve sana olumlu yönde hizmet etmeyen her türlü yük ve fazlalıktan seni bu meditasyonla arındırmaya niyet ediyoruz. Meditasyon sonunda çok daha hafif, huzurlu, rahat ve dingin hissedecek, bedenen, zihnen ve ruhen dengelenmiş olacaksın.
Şimdi en rahat hissettiğin bir hale bürün. Bir koltuğa ya da yatağına uzanabilir veya rahat bir yerde, rahat bir şekilde oturabilirsin. Yapman gereken en rahat haline büründüğün an gözlerini kapamak, o kadar. Başka da hiçbir şey yapmana gerek yok. Bu anda, bu halde olmak senin için son derece güvenli. Bir de benimle olman ve sesime odaklanman yeterli. Şimdi yavaş yavaş tüm bedenindeki kaslar gevşemeye başlıyor. Uzandığın koltuk, yatak veya oturduğun yere tüm bedenini rahatça bırakıyorsun. Sanki kocaman bir bulutsu pamuk kütlesinin üzerine kendini bırakırcasına kendini üzerinde bulunduğun alana rahatlıkla teslim ediyorsun. Güvendesin. Şimdi yavaş yavaş tüm saç diplerin, tüm başın, alnın, kulakların, yanakların, çenen, ağzın da yavaş yavaş bu teslimiyete eşlik etmeye başlıyorlar. İyice gevşiyorlar. Gittikçe hafiflemeye başladın bile. Boynun, omuzların, kolların, ellerin, tüm gövden de bu dinginliğe gevşeyerek ve rahatlayarak katılıyorlar. Sonra tüm bacakların, ayakların da rahatlıyor ve adeta şöyle çok verimli bir uykudan uyandığın ya da çok güzel ve gevşetici bir masajdan sonraki hissiyat gibi tüm bedenin rahatlayıp gevşemeye başlıyor. Gayet rahatsın ve güvendesin. Bedenin yumuşacık bir şekilde rahatlarken zihnin de yavaşlayıp rahatlamaya başladı bile. Zihnindeki trafik azalmaya başladı. Zihinsel dinginlikle beraber ruhunun da derin derin nefes alabildiğini hissetmeye başlıyorsun.
Şu an tamamen andasın ve güvendesin. Nefesin dengede ve nefes alışverişlerin de hayli dingin. Bu dinginlik esnasında sana doğru yukarıdan yaklaşan kocaman pespembe bir ışığı fark ediyorsun. Bu sana Yaradan'dan, sistemden gelen kocaman bir hediye. Işık sana yaklaştıkça kalbin açılıyor, içindeki huzur, sevgi, dinginlik enerjileri de artarak çoğalmaya başlıyor. Bunu tüm bedeninde hissediyorsun. Bu güzel pespembe ışık sana yaklaşmaya devam ettikçe içindeki güven, özdeğer, öz sevgi enerjileri de kat be kat artarak çoğalmaya başlıyor. İçin kıpırdıyor. Bunu hissedebiliyorsun. Tüm bunlar olurken aynı anda mis gibi kokan o en sevdiğin çiçeklerin kokusunu da duyumsamaya başlıyorsun. Şimdi o güzel çiçeklerin kokusunu içine çekebilirsin. İçin o kadar ferahlıyor ki ışık artık seninle. Tüm bedenin sıcacık, şefkat dolu enerjisiyle kaplanıveriyor bu ışık sayesinde. Seni ve tüm bedenini sıcacık sevgisiyle sarmalıyor. Onun bu güzel enerjisini tüm hücrelerinde de hissedebiliyorsun. Şimdi bu güzel ışığın beraberinde getirmiş olduğu kocaman bir kutu olduğunu fark ediyorsun. Bu kutuya bu yaşamdan ve diğer tüm yaşamlardan bildiğin ya da bilmediğin, atalarından sana miras kalan, üzerine ağırlık olan tüm duygusal, ruhsal, bedensel ve zihinsel yüklerini koyuyorsun. Rahat ol. Bu kutuya hepsini güvenle teslim edebilirsin. Onlar sana ait değil. Bu kutuya her şey de sığabiliyor. İstediğin kadar sana olumlu yönde hizmet etmeyen ne varsa bu kutunun içerisine koyabilirsin.
Sen bunu yaptıkça bu güzel pembe ışık tüm bu olumsuz yükleri olumlu enerjilere dönüştürerek evrene de teslim ediyor olacak. Bundan da emin olabilirsin. Yani aslına bakarsan evrensel enerjide var olan olumlu enerjilerin çoğaltılmasında bu arınmayı yaparken senin de kocaman bir katkın oluyor olacak. Bıraktıkça daha da ferahlıyor, özgürleşiyor ve hafifliyorsun. Bunu tüm bedeninde hissedebiliyorsun. İç huzurun da gittikçe artıyor, artıyor ve artıyor. Şimdi artık tüm yüklerini o kutunun içerisine aktarmışsan işlemin tamamlandığını söyleyebiliriz. Ve bu güzel pembe ışık kutuda bulunan tüm yüklerinin tamamını olumlu enerjilere dönüştürmeye ve evrene göndermeye başladı bile. Şu an yalnızca sen ve pembe ışıkla kaplı bedenin birliktesiniz. İkiniz berabersiniz. Onun güzel sıcaklığını, şefkatle dolu ışığını tüm bedeninde hissedebiliyorsun. Şimdi dilersen bu pembe ışığa kalbinden geçen dileklerini de aktarabilirsin. Onun aracılığıyla Yaradan'a dua edebilir, kalbinden geçen arzularını ona söyleyebilirsin. Bil ki senin ve tüm sistemin en yüksek hayrına olacak şekilde kalpten niyetlerin yaşamına en kısa sürede akıverecek. Buna güven. Şimdi yavaş yavaş bedenini kaplayan bu güzel pembe ışık, ruhunu, zihnini ve tüm bedenini sevgi, şefkat, huzur, güven, neşe, bereket, bolluk, dinginlik enerjileriyle doldururken seni bir yandan da bolca şifa enerjileriyle de buluşturuveriyor. Bunu hissedebiliyorsun tüm bedeninde.
Tüm bunları yaparken dengeleniyor ve daha da kuvvetleniyorsun. Şu an gayet dengedesin ve bu denge halini de hayli hissedebiliyorsun. Artık pembe ışığın geldiği yere dönme vakti. Onu dilediğin zaman çağırabileceğini unutma lütfen. Ne zaman ki enerjin düşük olur, daha fazla huzur enerjisine ihtiyaç duyarsın ya da şefkat, sevgi enerjilerine ihtiyaç duyarsın. İşte o pembe ışığı Yaradan'ın izniyle çağırabilirsin. Gitmeden önce bu güzel pembe ışık tüm bedenini ve aura alanını da bembeyaz ve yemyeşil bir iki renkli ışıkla koruma altına almayı da ihmal etmiyor. Seni yemyeşil ve bembeyaz iki renkten oluşan kocaman bir ışık kütlesinin içerisinde koruma altına alıyor ve yavaş yavaş ait olduğu, geldiği yere doğru gidiyor bu güzel pembe ışık. Onu sevgiyle uğurluyorsun ve ona teşekkür ediyorsun. Şimdi artık hazır olduğun zaman bedenini yeniden hissetmeye başlayabilirsin. Şöyle ayaklarını ve kollarını hafifçe salla. Şu an tamamen kendindesin ve arzu ettiğin zaman, dilediğin zaman gözlerini açabilirsin. Umarım sana bolca ışık getirmiştir bu meditasyon. Şifa olması dileğiyle.